Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Şimdi ikinci V S'mizi atacağız. Bunda da M yirmi dörde M yirmi dört oynayacağız. Arkadaşımız dedi ki ben de şu an M yirmi dördü açmadım, daha açık değil. Ben Kar doksan sekiz oynayayım. Sen ölürsen senden M yirmi dördü alırım abi, olur mu dedi. Olur dedim. Bu şekilde bir videomuz olacak. Umarım keyif alabileceğiniz bir video çıkartmaya gayret edin. Arkadaşlar, arkadaş da <clears throat> M yirmi dört olmadığı için e, Kar doksan sekizde oynayacak. Biz de şu an e, onun konuşmasını yapıyorduk. O yüzden altı attığım için ses buralarda yok. Birazdan ses gelecek. E, o Kar doksan sekiz, ben M yirmi dört oynayacağım. Ben ölünce M yirmi dördü alacak. Daha sonrasında ben de onun Kar doksan sekizini alıp maça bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Umarım keyif alırsınız. E, maç yine galibiyetle sonuçlandı. Bu da part ikisi. Part birini zaten yükledim dün. Bugün part ikisini yüklüyorum. İyi seyirler, iyi keyifler. Hala abone olmayanlarınız varsa abone ol butonuna tıklayarak bu videolara like atıp yorum yapıp bizlere destek olabilirsiniz. Umarım sizleri sevindirebilecek, keyif aldırabilecek bir video çekmeye gayret ettiğimin farkındasınızdır. Sizler de burada bizlere destek olmak namına ee, desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. İstediğiniz bir tür video varsa bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Ben elimden geldiğince e, V S videosu ağırlıklı yapıyorum. Çünkü yorumlarda abi gel benimle de at, hadi beraber oynayalım vesaire vesaire çok yorum geliyor. O yüzden bu şekilde bir video çekmeye karar verdik. Ee, daha birçok kişinin V S videosu var. Bakalım e, ilerleyen günlerde nasıl bir videolar gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi videonun devamını kısa kısa keseceğim. Sadece kritik vuruş yerlerini alacağım. Ve bu şekilde sizleri çok vaktinizi almadan video izletmeye çalışacağım. Buraya kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi keyifler.